Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ee, dostlar, sosyal hayatımızı yaşarken sayısız derdimiz var. Hakikaten evsizler, ihtiyaç sahibi insanlar, protez ihtiyacı olanlar, kulaklık ihtiyacı olanlar, hasta yatağına ihtiyacı olanlar, tekerlekli sandalye ihtiyacı olanlar, erzak, ekmeğe, yiyeceğe ihtiyacı olanlar. Şimdi Ramazan yaklaşıyor. Ramazan'da Müslüman çok. Ama Ramazan gelmeden önce Müslümanlar nerede? Nerede bu yardımlaşması gereken, infak etmesi gerekenler? Nerede bu kefenin cebine bir şeyleri tıkamaya çalışanlar? Evet, adamlar kefenlerinin cebini doldurmak istiyorlar. Nasıl bir şeyse inanılır gibi değil. Çevremizde sayısız insan bırakıp bırakıp gidiyor. Yani vefat ediyor. Bırakıp bırakıp gidiyorlar. Onun birinci derece akrabaları o bırakıp gidene şahit olduğu halde biliyor, bıraktı gitti. Kendisi de biriktirmeye devam ediyor. Yığmaya devam ediyor. Müthiş bir inat. Sonra Allah versin, Allah yardımcınız olsun. Aklını kullansaydı. Zaten bunlar hak ediyorlar. Madem beş paran yok, neden beş tane çocuk yapıyorsun? Adamlar da vermemek için bahane çok. Ama neticede ne yapmak istiyorsun kardeşim? Senin derdin nedir? Ben etrafıma bakıyorum dostlar. Bizim etrafımızdakilerin derdi namaz. Namaz. İlginç, ilginç. O kadar ilginç ki. Öyle bir namaz takıntısı, öyle bir namaz saplantısı var. Ev yansa adam diyor ki namaz. Ne söylediklerini bilmiyorlar. Namaz. Nasıl yapacaklarını bilmiyorlar. Namaz. Her haltı yiyorlar. Namaz. Faizden para kazanıyorlar. Ya yatırıyor parayı, parayla parayı satın alıyor. Parayla parayı satın alıyor. Bana diyor sen yüz bin lira ver, ben sana yüz elli bin lira veririm diyor. Ne aldın? Para satın aldın. Bunu bir de savunanlar var. Bana da soranlar var. Para satılır mı ya? Paranın satılmasına sen nasıl bir şeyler söylemeye çalışıyorsun? Ama konumuz o değil. Konumuz namaz. Ee, dostlar, Adana Kitap Fuarı'ndan bir iki hatıramı anlatayım. Tabii o hakikaten çok ciddi. Ee, Şenocak Hoca'nın müritleri geldi. Bir iki tane selefi geldi.
Adamlar, şimdi iki farklı grup düşünün. Birisi geldi, sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır diyor. Orada, yani milletin içinde. Adam hakikaten söylüyor. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır. Sen diyor hadis usulü biliyor musun diyor. Ayetin hükmünü kaldıracak hadisin usulünü biliyor musun diyor. Ben de o cesaret yok dedim. Ayetin hükmünü kaldıracak hadisin ilmini almaya benim bilmem yetmiyor dedim yani. Adam inanıyor. Sonra daha tuhaf bir şey oldu dostlar. Bir karı koca geldi. Selefi. Yengemiz e, komple kapalı. Çarşaflı ama siyah değil, kahverengi çarşaflı. Eşi de geldi. Eşi bana hadis anlatıyor. Hadis savunuyor. İnşallah bu videoyu dinler, altına yorum yazar. En son söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Bu zavallılar neden video çekmeye karşı çıkıyorlar? Adama dedim ki ya bir on dakika video çekelim. Bak sen hadis ilmi almışsın, usul ilmi almışsın ve buraya gelmişsin, bana ispat etmeye çalışıyorsun. on dakika bir video çekelim. İlminden faydalanalım. Ne kadar cahil olduğumuz ortaya çıksın. Nasıl bir reaksiyon? Reaksiyon. Hayır, ben izin vermiyorum, video çekemezsiniz. Zavallılar. Zavallılar. Tebliğ yapmaya gelmiş, video çektirmiyor. Bana usul öğretecek, hadis konuşuyor, kitap konuşuyor, video çektirmiyor. Yok diyor, ben izin vermiyorum, video çekemezsin. Niye? İşini mi kaybedeceksin? Para mı kaybedeceksin? Neyi? Endişen neyi? Allah'ın davasını tebliğ etmek için seni durduran şey nedir? Zavallı. Kan davan varsa dersin ki video çekelim, yüzümü çekme, kitapları çek. Hayır, adam videoya karşı. Diyor hayır, video çekemezsin. Ve bu zavallı ne diyor biliyor musunuz? Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırmaz diyor. Dedim senin kendi inancından haberin yok. Kardeşim dedim, senin kendi inancından haberin yok. Ve örnek verdim. Dedim ki sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır mı? Kaldırmaz dedi. Bakın. İyi, kaldırmaz mı? Bakara iki yüz seksen dördü okuyalım dedim. Okumadan önce sordum. Kalplerden geçenden dolayı hesaba çekilecek miyiz? Hayır dedi. Asla. Kalpten geçenden dolayı hesaba çekilmeyeceğiz. Fiiliyata geçerse hesap vereceğiz dedi. Öyle mi dedim? Öyle. Açtım Bakara iki yüz seksen dört. Google sesli kendisi okuyor. Bastım, hep beraber dinledik. Kalbinizden geçenleri ister açıklayın, ister açıklamayın. Allah ondan dolayı size hesaba çekecek dedi.
Hanımı yanında. Ne dedi biliyor musunuz? O ayet dedi tek başına öyle alınmaz. Önün arkasına bakmak lazım. Ayetin önün arkasına bakmak lazımmış. Ayetin önün arkasına bakınca mana değişecek mi? E dedim sen söyle dedim önün arkasına. Ne var dedim önün arkasında? Sen söyle dedim ya. Sure bitiyor sure. Bakara iki yüz seksen dört. iki yüz seksen beş de senin işine gelmez. iki yüz seksen altı da senin işine gelmez. iki yüz seksen beşte Rasuller arasında ayrım yapmak yasaktır. iki yüz seksen altıda Allah kuluna kaldıramayacağı yükü verir. Adamın kendi inancından haberi yok. En sonunda ne oldu biliyor musunuz dostlar? Dedim ya yürü git dedim be. Yürü dedim, çekil. Git dedim işine bak. İnancını öğren gel. Bir şey inanıyor. İnandığından haberin yok dedim. Yürü dedim hadi. İkile dedim bas git. Böyle uslup mu olur? Dedim, ben dedim sana dedim Kur'an'ın uslubuyla hitap ederim de dedim. Yani dedim ortam müsait değil. Yoksa ben sana Kur'an'daki kelimelerle ben dedim sana söylerim de dedim. Adam halen duruyor. Oradan başka bir vatandaş dedi ki kardeşim dedi kovuluyorsunuz dedi. Halen burada duruyorsunuz dedi. Ayetle cevap vermiyorsunuz dedi. Videoyu kabul etmiyorsunuz dedi. Adam sizi kovuyor, halen duruyorsunuz dedi. Ondan sonra gitti de kurtulduk. Hakikaten ilginç insanlar ya. Adamın video çektirme işini anlayamıyorum. Ben diyor hadis usulü okudum, fıkıh usulü okudum. Bir de Arapça bir şeyler söylüyor, onları da okumuş. Diyorum tamam, on dakika bir video çekelim. Yok, kesinlikle izin vermem diyor. Video çekmenize izin vermem. E ne olacak? Video çek. Peki amacın ne? Amacın ne? Bana neyi anlatmak istiyorsun? Çok ilginç ya. Ötekiler de şey diyor. E, neden kitap yazıyorsun dedi bana. Madem Kur'an yeter neden kitap yazıyorsun dedi. Başka birisi. Dedim yarım saat vaktim var mı anlatayım dedim. Anlat dedi. Vaktim var. Akşama kadar vaktim var. Anlat dedi. Buyur dedim, anlattım dedim. Kitabı uzattım. üç bin tane. üç bin tane anlattım dedim. Al oku. Ben onu demiyorum diyor. Niye kitap yazdın diyorum diyor. Adamın nasıl bir özel hayatı varsa halen anlamıyor. Adam kitaba düşman. İstiyor ben üç bin kişiye teker teker anlatayım istiyor. Diyor ki herkese tek tek anlatacaksın. Kitap basmayacaksın. Hakikaten. Adam diyor ki niye kitap yazdın? Diyorum ki anlatayım mı diyorum. Anlat diyor. Al diyorum üç bin tane anlattım diyor. Dostlar hakikaten özel hayatı dandik olanlar iki kere ikiye dört diyemez. Ya alırken mi ya da satarken mi diye sorarlar.
Bir tanesiyle cep telefonundan yazışıyoruz. Benim numaram her yerde var. Adam önce güzel bir iltifatla başladı. Gayet güzel gidiyoruz. Ondan sonra e, Cumhuriyet ve demokrasiye girdi. Ben Yusuf Aleyhisselam'ı sordum. Dedim Yusuf Aleyhisselam dedim Firavun'un Maliye Bakanlığı'nı nasıl yaptı dedim. Ne diyor biliyor musunuz? Yusuf Aleyhisselam diyor. Yakup Aleyhisselam'ın şeriatıyla diyor hükmetti diyor. Dedim Yusuf Aleyhisselam Yakup Aleyhisselam'ı ne ara gördü? Ayete bakıyorsun küçükken kuyuya atılmış. E bir daha da Yakup Aleyhisselam'ı görmüyor. Maliye Bakanlığı yapana kadar. Maliye Bakanlığı'nı yaparken ne ara gitti Yusuf Aleyhisselam Yakup Aleyhisselam'dan şeriat aldı? İnsanları siz salak mı zannediyorsunuz? Yusuf Aleyhisselam Firavun'un maliyesine Yakup Aleyhisselam şeriatıyla bakmış. Nereden öğrendi Yakup Aleyhisselam'ın şeriatını? Gördü mü? Gitti mi? Zavallılar. Bari de ki Yusuf Aleyhisselam kendi şeriatıyla hükmetti de. Yakup Aleyhisselam'ın şeriatıyla hükmetmiş. Bari Yusuf Aleyhisselam kendi şeriatıyla hükmetti de. Yusuf Aleyhisselam Firavun'un maaşını alacak. Firavun'un Maliye Bakanlığı'nı yapacak. E Yakup Aleyhisselam'ın şeriatıyla. Peki maaşı nasıl alıyor? Siz Firavun'un Firavun'un gidin o zaman bir iş yerinde selefi olarak çalışın. İslam'a göre yapın. Gidin Türkiye Cumhuriyeti'ni beğenmiyorsunuz. Gidin bir Türkiye Cumhuriyeti'nin bir yerinde memurluk yapın. Maliyede çalışın. Ceza kesmeyin. Şeriata uygun ben çalışıyorum. Ben size ceza kesemem deyin. He, bu arada dostlar sakın ben Cumhuriyet ya da demokrasi sempatizanıymış gibi gözükmeyin. Hayır, hayır. Tek yasa Allah'ın yasasıdır. Allah'ın yasalarıyla yönetilmek zorundayız. Ben şeriatçıyım. Ben cumhuriyetçi ya da demokrasi e, hayranı savunucusu değilim. Mevcut İslam devletleri arasında da İslam devleti yok. Hepsi tarikat ve cemaat devleti. Vahabi devleti, Şia devleti, Sünni devleti, Selefi devleti. Müslüman devleti yok. Aklı başında bir Müslüman Kur'an'la yönetilmeye karşı çıkmaz. Ama dünyada Kur'an'la yönetilen bir İslam devleti yok. Onların hepsi tarikat, cemaat, mezhep, hizip devletleri. Adamların kendi şeriatleri var. Allah'ın şeriatı değil. Kendi yazdıkları şeriatler var. Din adamlarının yazdıkları şeriatler var. Ben genel evi mi savunayım? Faizi mi savunayım? İçkiyi mi savunayım?
Ben zaten onları savunan birisi değilim. Ama sizin düşmanlığınız başka. Eyüp el-Ensari Hazretleri sizin kitaplarınıza göre Bizans'a gelip ne yaptı? Bizanslı Rumlara elifba mı öğretti? Yoksa bakkaldan alışveriş yapmadı mı? Adam Medine'den Bizans'a gelecek, ekmeği nereden alacak? Şarap satan yerden. Bizans şarabın merkezi. Ne oldu? Nasıl yaptı sizce? Allah'tan daha fazla şeriatçı olmaya kalkan saçmalar. Haddinizi bileceksiniz. Allah'tan daha fazla şeriatçı olunmaz. Nedir durum? Allah seni nerede imtihan ediyor? İmtihan olduğun yere bak. Paçana çamaşır, çamur mu bulaştı? Allah paçandaki çamuru görüyor, merak etme. Ama sen çamura yatma. Bir çamura yatanlar var. Senin paçandaki çamuru gösteriyor. Çamura yatıyor. Bir de paçandaki çamuru gösterip sana kafir diyen var. Çamura da yatmayacaksın. O şekilde hakaret de etmeyeceksin. Mesele bu. Ama bizim konumuz dostlar dediğim gibi namaz. Bu girişten dolayı biraz uzun olduğu için kusuruma bakmayın. Buyurun size hadislerde namaz. Bakın ben kitabını yazdım. Kitaptaki bu konular burada çıkanın tahminen yirmi katı. yirmi katı. Sadece video seyredenler için çok güzel bir örnek. Size devenin sidiğini için, kılı öpün diyenler bana namazı göster diye soruyorlar ya. Allah razı olsun, birisi yapmış harika bir video. İşte size hadislerdeki namaz çelişkisi. Bakın görün. Hani eğer sen hadisleri inkar ediyorsan bana namazı göster diyorlar ya. Siz de bu videoyu gösterin. Hangisi doğru değil?
Namazın tek bir şekli var mı? Peygamber sağ elini sol elinin üzerine koyarak göğsüne yakın bir şekilde namaz kılardı. Ebu Davud, Salat yedi yüz elli sekiz.
Bakın burada el göğsün üstünde.
Müminin sünneti sağ elini sol elinin üzerine koyarak göbeğinin altına bağlamasıdır. Ebu Davud, Salat
Gördünüz mü? Bu da ikincisi.
yedi yüz elli altı. Resulullah namazda ellerini bağlamaz, ellerini yanlarına salardı. Sahih Buhari, Kitabül Müslim'in bir bölü yüz kırk beş. Peygamber tekbir alırken ellerini kulak hizasına kadar kaldırırdı. Ebu Davud, Salat yedi yüz elli bir. Peygamber ellerini omuz hizasına kadar kaldırarak tekbir alırdı. Buhari, Salat yetmiş sekiz. Peygamberimiz namaza başlarken ellerini kaldırırdı ve bir daha kaldırmazdı. Ebu Davud, Salat yüz on yedi. Peygamberimiz namaza başlarken, rüküye giderken ve rüküden kalkarken ellerini omuz hizasına kadar kaldırırdı. Buhari, Ezan doksan iki. Müslim, Salat yirmi iki. Peygamberimiz tahiyyatta oturduğunda işaret parmağını kaldırır ve dua boyunca sabit tutardı. Nesai, Sehv bin iki yüz yetmiş üç. Peygamberimiz tahiyyatta dua ederken işaret parmağıyla işaret eder ve onu sürekli hareket ettirirdi. Ebu Davud, Salat dokuz yüz elli bir. Peygamberimiz sadece sağa dönerek Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah derdi. Nesai, Salat bin üç yüz altmış iki. Peygamberimiz namazı bitirdiğinde sağa ve selam verir ve yüzünü dönerdi. Ebu Davud, Salat sekiz yüz altmış bir. Hadislere göre namaz nasıl kılınır?
Gördünüz mü? Şimdi dostlar bunu istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Adamlar size buraya çağırıyorlar. Eğer siz hadislere inanmazsanız adamlar sizi buraya çağırıyorlar. Şimdi düşünme metodunu devreye sokarak size bir şey soruyorum. Lütfen dostlar hemen cevabı vermeyeceğim. Biraz düşünün ya da siz durdurun, cevabı sonra dinleyin. Bu hadislerden neyin farkına varmanız gerekiyor? Çok önemli bir şeyin farkına varmanız gerekiyor. Dostlar neyi biliyor musunuz fark? Hiçbirisi hadis değil. Hiçbirisi hadis değil. Bakın bir tanesini dinleyin yeniden.
Namazın tek bir şekli var mı? Peygamber sağ elini sol elinin üzerine koyarak göğsüne yakın bir şekilde namaz kılardı. Ebu
Bakın kılardı. Başkası söylüyor.
Davud, Salat yedi yüz elli sekiz. Müminin sünneti sağ elini sol elinin üzerine koyarak göbeğinin altına bağlamasıdır. Ebu Davud, Salat yedi yüz elli altı. Resulullah namazda ellerini bağlamaz, ellerini yanlarına salardı.
Bak görüyor musunuz dostlar? Bu hep başkalarının gördüğü şeyler. Bütün hadisler gördüm, öyle yapardı, böyle yapardı.
Sahih Buhari, Kitabül Müslim'in bir bölü yüz kırk beş. Peygamber tekbir alırken ellerini kulak hizasına kadar kaldırırdı.
Normalde şöyle olması lazım. Resul dedi ki namaz kılarken parmaklarınızı kulağınıza kadar kaldırın dedi demesi gerekir. Ama gördüğünüz gibi Resul söylemiyor. Görenler anlatıyor.
Ebu Davud, Salat yedi yüz elli bir. Peygamber ellerini omuz hizasına kadar kaldırarak tekbir alırdı.
Gördünüz mü dostlar? Siz tekrar tekrar dinlersiniz. Dostlar, size namaz hadisleri diye verdikleri hadislerin yüzde doksan dokuzu, belki arada bir tane iki tane Resul'e isnat edilen, kendileri bulur çıkartırlar. Onun da başı falancadan duydumdur, falancadan gördümdür. Bakın Resul dedi ki namaz kılarken ayaklarınızı şu kadar açın diye bir hadis yok. Gördüm. Resulü şunu okurken duydum. Resulü şunu e, anlatırken ya da söylerken gördüm. Abdest hadisleri de öyle. Abdest. Resulü elini üç kere yıkarken gördüm. Resul ağzına bir defa su verirken gördüm diye gördüm, gördüm, duydum, işittim e, sözlerini Resul'ün hadisiymiş gibi vererek size hadisleri kabul ettiriyorlar. Dostlar, Bu adamların hadislerindeki çeşit bu. Eğer sünnet Resul'ün yaptığını yapmaksa, hadislerinde hepsi doğruysa, bir Müslüman eğer sünnete inanıyorsa her çeşit namaz kılmak zorunda. Çünkü Resul her çeşit kılmış. Ama siz sadece bir çeşidiyle namaz kılıyorsanız siz hadisleri inkar ediyorsunuz demektir. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle olsun.